FIRAT Üniversitesi'nde TÜBİTAK iki bin iki yüz dokuz A öğrenci projeleri hazırlama eğitimi verildi. FIRAT Üniversitesi'nde sağlık bilimleri alanında TÜBİTAK iki bin iki yüz dokuz A öğrenci projeleri hazırlama eğitimi Mustafa Temizer Konferans Salonu'nda verildi. Konferansa konuşmacı olarak eğitmen Profesör Doktor Engin Şahna katıldı. Profesör Doktor Engin Şahna, üniversitelerin üç hedef doğrultusunda hareket ettiklerini söyledi.
Bizler proje üreteceğiz, bizler e, değer üreteceğiz. Çünkü üniversitelerimizin üç ana görevi var. Bir tanesi eğitim. Sizleri yetiştirmek, en iyi bilgilerle, en iyi donanımlarla mezun etmek. İkinci hedefimiz araştırma yapmak. Araştırmaları işte bugün sizlerle beraber başlayan araştırmalar yapmak e, ve bu ürettiğimiz bilgilerle ülke geleceğine katkıda bulunmak. Ve üçüncü amacımız da, üçüncü hedefimiz de hizmet.
Şahna, proje ve bilgi üretmenin ülkeler için çok önemli olduğunu vurguladı.
Ki bilgiyi üreten ülkeler ancak yönetebiliyorlar. Yoksa az gelişmiş olarak kalıyorsunuz ve başkaları sizleri yönetiyor. O yüzden bilgi üretiminin amaç, bilgi üretiminin biz vesilesi de proje üretmek.